Doğadasınız ve ateş yakmak istiyorsunuz ama ateşe üflemek istemiyorsunuz. Nefesinizi yormadan ateş yakma yöntemi buymuş. Evet, belki korkutucu yanları çok ama cezbedici yanları da öyle. İşte bir okyanus, dalga ve içindeki gülen yüz. Cahil cesareti diye bir şey var ve bu en çok da çocuklarda görülüyor. Evet, belki dişleriyle fazla zarar veremez ama hangimiz buna cesaret edebiliriz? Düz duvara tırmanabiliyorlar, çok güzel peynirleri var ve taklit edebiliyorlar ama sorsanız inatlarıyla tanınıyorlar.
Tamam, geliyorum. Geldim. Sırta mı omuzlara mı? He? Tamam.
Masaj her canlının hayır diyemeyeceği bir eylem. Belki çok esnekler ama hayatlarının yüzde yetmişini uyuyarak geçiren kedilerin de masaja ihtiyacı olabilir tabii.
Yoruldun mu?
When marimba rhythms start to play,
Hep çalış, hep çalış nereye kadar? İnşaatta canın dans etmek istemişse ve kavalyen yoksa dert değil, el arabası da olur.
marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway like a lazy ocean.
Hava çok sıcak ve susuzluktan baygınlık geçiren bir yılan gördünüz. Su verebilir miydiniz? Gördüklerimiz bildiklerimizi sorgulatıyor. Bir kedinin bir kuşla böyle geçinmesi kafamızı karıştırıyor. Ama işte görüntü de var.